Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve fevvizu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Euzu billahil azim ve bi vechihil kerim ve sultanihil kadim min şerri şeytanirracim. Elhamdülillahillezî arsele rasûlehu beşîran ve nezîrâ. Vessalatu vesselamu ala men ahya'd-dîne ba'de en kâne esîrâ. Ve ala âlihi ve ashabihil mukaddimin alel hayri ve la asîrâ. İ'lemû enne afdalel kitâbi kitâbullah ve afdalel hedi hedi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhtesâtuhâ ve kulle muhtesin bid'a ve kulle bid'atin dalâle ve kulle dalâletin finnâr. Ve bis senedil muttasilen nebi sallallahu teala aleyhi ve selleme ennehu kâl. İzâ rakibel abdu eddâbbete felem yezkur ismallahi redifehu'ş şeytan. Ve kâle teganna. Fe in kâne lâ yuhsinul gınâe kâlehu temennâ. Felâ yezâlu fî ümniyetin hattâ yenzile. <clears throat> Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin cümle peygamberan rızam aleyhim salavat ve teslimatın Ehl-i Beyt, ehl ashab etbalar rıdvanullah teala aleyhim ecmainin bir cümle mümin ve Müslüman kardeşlerimizden irtihal-i darı baka edenler rahmetullah aleyhim ecmainin hassaten eserinden yararlandığımız Ahmet Ziyaettin Gümüşhanevi üstazları, üstazlarımız, meşayih efendilerimizin hazırun ve dersimizi dinleyen kardeşlerimizin, tüm geçmişlerimizin ervahı için El Fatiha. İzâ rakibtum hâzihi't devâb. Bu hayvanlara bindiğiniz zaman bu konuda hadisleri okuyayım. Fe'atûhâ hazzaha minel menazil. Yolda seferiniz sırasında onun nasibini, hakkını verin. Hayvanın hakkını verin. Durmadan tepip durmayın. Bunun bir gücü var. Konaklayın, dinlendirin, su içirin, yemleyin. Hocam bunları geç, şimdi hayvana binen var. Arabada öyle değil mi?
Bir duracaksın, motor kızmış olabilir, şu olabilir, susuz kalmış olabilir, yağsız kalmış. Dur, şöyle bir sağda soluna bir bak. Bir vida gevşemiş olabilir. Aynı şeyler bunlar da. Hakkı bu. Yağını, suyunu koy. Kontrol et bir. Yoksa uçarsın dereye. Hayvan da durmadan vurursan çatlar, ölür, yaya kalırsın. Aynı araba. Efendimiz ne güzel tavsiye. Ve la tekûnü aleyhâ şeyatîn. Şeytanlar gibi olmayın üstünde diyor. Şeytan hep kötülük şeysi. Vur, çatlasın, sana ne? Canı çıksın der hayvanı, vur der. Bırak ya, almışsın işte parasını vermişsin. O öyle söyler. O öyle olmadı. Yağına tuzuna bak, frenini kontrol et. Binmeye uygun mu değil mi? Şimdi o hadis de gelecek. Onlara bak. Hayvanın şeylerin hakkını ver. Şeytan gibi olma. Hayvanlara burada acıma ya teşvik vardır. Allah merhameti, acımayı her işte sever. Her işte sever. Evet. Dinimizin, peygamberimizin emrine muhalefet etmekten sakının diye uyarı vardır bu hadis-i şerifte. Bu hadis-i şerif Darakutni Ebu Hureyre'den Deylemi nakletmiş. Efendim bu hayvana binme konusunda bir hadis daha okuyacağız. Tabi hayvan deyince şimdi bunlar hep bineğe uygulanacak. Öyle ilginç şeyler var. Bir, demek ki besmelesiz binmeyeceğiz. Arabamıza, uçağımıza, vapurumuza, otobüsümüze, hayvanımıza. Evet. Mubah olan şeye besmele çekilir. Bunu da hatırlatıyoruz. Mubah olan şeylere besmele çekilmezse dena minhu şeytanu ve ba'uda minhu'l melaike. Şeytan gelir, çöreklenir. Artık onun şeyine girersin, kontrolüne girersin. Uydusu olursun. Melekler defolur, melekler çekilir gider. Melekler rahmet, bereket getirir. Şeytan da kötülük getirir. Sen onlarla beraber olursun. İşin yaş arkadaşım. Çaresi var. Ya ben besmele çekmedim binerken. Bismillahi evvelehu ve ahirehu. Başında sonunda Bismillah dedin mi gene kovarsın. Yemek yerken de böyle. Hemen kes yemeği. Bismillah evvelehu ve ahirehu. Su içiyorsun zaten su ayakta içilmez. Oturarak içilir bir. Bir de 3 defada içilir. Sen dikmişsin. Bir de sağ elle içilir ya. Öyle diyor peygamber, sağ elle için diyor, tavsiyesi bu. Dikmişsin takır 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 takır. Dur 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 dur. Bir kere otur. Peygamber böyle diyor. Besmele çek. Oturarak iç. Bir iç. Elhamdülillah de. Bismillah de. Bir daha iç. Elhamdülillah de. Bismillah de. Bir daha iç. Elhamdülillah de. Aa, nur olsun.
Hocam namaza duruyorum, çarşıdan hiç gelmiyorum. Hiç namazda toparlanamıyorum. Aklım öyle kötüler. Ulan suyu, ekmeği besmelesi içersen böyle olur. Halbuki yedin ekmek su besmeleli olsaydı namaza durdun mu huzur duyardın. Mutlu olurdun, uçardın mutluluktan, zevkini tadını alırdın. Sabaha kadar 400 rekat namaz kılıyormuş Cüneyd-i Bağdadi. Hadi sen kıl bakayım, çatlarsın ya, patlarsın ya. Adam zevk duymasa 400 rekat namaz kılabilir mi? Kıldıkça tatlanıyor, kıldıkça tatlanıyor, kıldıkça tatlanıyor ki ne uyku geliyor, ne yorgunluk geliyor. Tat alıyor adam. Sen anlamıyorsun neden besmele çekmiyorsun ki yerken içerken, yatarken besmele çekmedin ki. Yanında düşmanın olan kör var. O da senin böyle işte çarşıya, pazara, dükkana falan namaz öyle gidiyor işte. Ya bunları hatırlatıyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, hayvanınıza bindiğiniz zaman şimdi binenize sağ ayağla bin arkadaş. Kur'an-ı Kerim'de şey var, biliyorsunuz, ayet-i celile var. Zuhruf suresi 14. ayet. Sübhanellezî sahhara lena hâzâ ve mâ kunnâ lehu mukrinin ve inna ilâ rabbinâ lemunkalibûn. Ya arabaya bindin mi Allah'ı hatırlayacaksın yine. Allah, o araba, o uçak Allah'ın bir nimeti. O aklı, kabiliyeti, keşif kabiliyeti kim verdi insana? Allah verdi tabii. Gavur çalıştı, o kabiliyeti buldu çıkardı. Sen kahvelerde şeş, düşeş diye tembel tembel kaldın. Ondan parayı alıyorsun. O kabiliyet sende de var. O çalıştı sabaha kadar, onu buldu. Yaratılışında var bu. وَعَلَّمَ آدَمَ الْاَسْمَاءَ كُلَّهَا. Adem'e bütün isimleri öğretti, ne demek? Bütün keşifleri öğretti. Her insanın yarattığı kabiliyetinde, bünyesinde var bu kabiliyet. O çalıştı, buldu, çıkardı, aya gidiyor, uçak icat ediyor falan. Sen de kahvede oturuyorsun, pişpirik oynuyorsun akşama kadar tembel tembel, gavura muhtaç oluyorsun. Hep buralardan soru verecek insan. Neden çalışmadın? Neden elin gavuruna muhtaç oldun diye. Müslüman karakterli, şerefli, vakır olur. Camiye giderken bile diyor vakara aykırı davranışta bulunma, koşma diyor. Ağır dağlar gibi böyle ağır ağır git.
Mümin heybetli olur, vakur olur. Gavura el uzatıyorsun. Bu vakara sığar mı? Dilenmek demek bu. Hesap verecek müminler bundan. Bu da benim kanaatim değil. Ve kezalike cealnâkum ümmeten vasatan litekûnü şühedâ alen-nâs. Biz sizi insanlara örnek, bütün insanların hayranlıkla baktığı bir millet yarattık. Bütün insanlara örnek olasınız diye. Ayet bu. Sen de bana para verir misin, döviz verir misin? Yatmışsın tembel tembel. Bunların hesabını da vereceğiz Müslümanlar. Sadece namaz abdest değil. Bunu bilen adamlar işte Fatih topu icat etmiş. İstanbul'u fethetmiş. Kanuni ta Viyana gitmiş, Zigetvar'a gitmiş. Biliyorlar bunları, ayetleri. Ona göre gereğini yapmış, aziz olmuş. Sen yatmışsın tembel tembel. Evet. Ya bir zamanlar biliyorsunuz Abbasiler döneminde çalar saati icat etmiş Müslümanlar. Dünyanın çevresini ilk ölçenler Müslümanlar. Bu gezegenleri bulan Müslümanlar. Bir zamanlar öyle. Çalar saat göndermiş Prusya kralına. Mektup yazmış. Hangi cinle iş yapıyorsun diye. Onlar o zaman öyleymiş. Cinler, perilerle iş yapar. Öyle safsatalarla uğraşırlarmış. Bizimkiler çalışıyormuş. Çalar saati öyle. Hangi cinle yap? Bunun içinde hangi cin var? Hangi cinle iş yaptın diye Abbasi halifesine mektup yazıyormuş. Nereden nereye ya Rabbi? O zaman çalışıyorlarmış. Şimdi de kahvede pişpirik oynanıyor. Bir köyde 10 tane, 15 tane kahve var. İşiniz yok mu lan sizin? Bu toprağı daha çok işlesen de bir defa ekeceğine iki defa eksene ya. Ona göre araştırmalar yapsana. Canım sen de. Bu daha güzel, kolay, tembellik böyle işte. Başına bu gelir ondan sonra. Adam bir ton, bir tır buğday alırsın tarladan. <laughs> Ufacık bir alete verirsen buğdayı, bunu veririm der sana. Bugün ona o hale gelmiş. Ula bu yenir mi bu? İçilir mi bu? Bunsuz yaşanabilir. Ama buğdaysız yaşanmaz. Böyle işte çalışmış adam seni çalıştırıyor, çalıştırıyor ırgat gibi. Bu bir tır buğdayı basit bir aletine bunu verirsen sana buğdayı ver bana diyor, al sana bunu diyor. Ne kadar aldatıyor bak. Bize de öyle tahrik ediyor lüks hayatı.
Evet. En kıymetli şeyi ona veriyoruz. Basit bir şeyden bu ne olacak? Olmayabilir. Evet ama ekmeksiz olmaz. Böyle aldatıyor bizi, dünyayı sömürüyor. Neden? O çalışıyor. Kabiliyetini, bünyesindeki kabiliyeti bulup çıkarıyor. Sen tembel tembel oturuyorsun. Şeytan bunları yaptırır sana işte, besmele çekmezsen. Ötekine zaten dokunmaz o. Zaten adamı. Ona yürü, yürü, emhilhüm ruveyde. Kapısını açar Allah. Okuduk, çok hadis okuduk burada sizlere. Kapısını açar Allah onun. Çukuru çoğalsın diye. Öbür tarafta azabı çoğalsın diye. Ama Müslüman hem inanıyor hem tembel. Ha, ondan sonra ne olur işte? Tokat vurur sana. Ağlatır seni. Başına bela musibet gelir. Ağlatır yine seni sevdiği için o gözyaşı Allah'ım sen bilirsin diye, değil mi? Yine dayanamaz. Erhamur Rahimin seni yine affeder sevdiği için ama böyle tokat vurur sana. Gavura hiç vurmaz. Sevmez ki onu. Öyle yükünle gitsin öbür tarafa, çukuru çoğalsın der. Sen de ona aldanırsın bir daha. İstidraç derler bunu, anlattık size bunları. Evet, hep ayetlerde bunlar var. Sen de her konuda besmeleyi unutma bak. Hayvana, arabana bindin mi? Sübhanel Bismillah. Sağ ayağınla bin. Bismillah de otur. Evet. 3 tekbir getir. 3 de salavat. Tehlil getir. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanellezî sahhara lena hâdâ ve mâ kunnâ lehu mukrinin ve inna ilâ rabbinâ lemunkalibûn. Şu nimeti bize musahhar kılan, emrimizi veren Allah'ım ne büyüksün. Noksanlıklardan berisin. Sana inandım, seni takdis ederim. Eğer sen bize bu imkanı vermeseydin imkan bulamazdık. Evet, hacca eskiden hacılar gelirmiş, yola çıkarlarmış. 6 ayda giderlermiş çölden. Şimdi biniyorsun, 3 saat sonra hop Mekke'desin. <laughs> Bu Allah'ın bir nimeti. Unutma bak, Sübhanellezî sahhara lena hâzâ ve mâ kunnâ lehu mukrinin ve inna ilâ rabbinâ lemunkalibûn. Bu nimetleri bize verdin. Dönüp dolaşıp gene varacağımız yer sensin ya Rabbi. Öyle değil mi? Hayat bitecek. Böyle nimetler verdim. Beni andın mı sen? Teşekkür ettin mi hiç? Ne gezer? Ne gezer? Evet, kahkahalar filan. Ondan sonra uçak düştü mü nasıl feryatlar?
Ömür her an tükenebilir. Bazısı uçak kazasıyla son bulur ömrü, bazısı otomobil kazasıyla, bazısı da böyle konuşurken gider. Kalp sektesi, beyin kanaması, adı çoktur bunların. Ama ecel geldi mi hepsi biter. Eceli gelmeyen adam ölmüyor işte. Bak kaç kişi öldü, diğerleri kurtuldu. Tamamen her şey Kur'an'ın emirlerine göre cereyan ediyor. Ama işte mümin bunları binerken hatırlar. Bismillah, Allahu Ekber. Sübhanellezî sahhara lena hâdâ ve mâ kunnâ lehu mukrinin ve inna ilâ rabbinâ lemunkalibûn. Allahümme inni es'eluke fî seferina hâdel birre ve't-takvâ ve minel ameli mâ tarda. Allahümme hevvin aleyna sefere ve atu anna bu'dal ard. Allahümme ashibna fi seferina ve ahlifna ala ehlina. Allahümme entes sahibi fi sefer vel halifetu alel ehl. Allah'ım şu yolculuğumuzu hayırlı eyle. Takva yolculuğu eyle. Ömürler, saniyeler geçiyor. Ömründen geçiyor. Yarın bunun hesabını vereceğim. Hayırlı saniyeler olsun şu yolculuğum. Hayırlı yere giden bir yolculuk olsun bu yolculuğum. Ve yolculuğu kısalt ya Rabbi. Mekanları, zamanları dür. Bir anda ulaştırıvermiş gibi kolaylaştır ya Rabbi. Güçlüklerden bizi koru ya Rabbi. Evet. Bu duaları edeceksin. Ondan sonra kontağı çevireceksin veya dah diyeceksin, yürüyeceksin. Ne diyor Peygamberimiz? Ecel gene gelir, uzamaz ecel. Gene gelir. Bu duayı ettikten sonra ölürseniz günahlardan arınmış olarak kavuşursunuz Rabbinize. Evet, uçak havada. Ama bak hiç imkansız. Kaç senelik tecrübeli kaptan. Mükemmel her şey ama düştü. Hemen 5 metre kala düştü. Olacak şey mi? Aa, ecel geldi mi? Değişmez. Binerken, arabaya binerken, yolculuğa çıkarken her zaman besmeleyi unutma, Allah'a sığınmayı unutma. Bu duaları eder ölürsen günahlarından mağfur olarak ölürsün diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ı hatırla diyor yani. Aha, burada da onu söylüyor. Aksi halde öteki benim düşmanım senin düşmanın olan şeytan gelir. Başla ya, eğlenmeye bak. O uçağın içinde herkes Allah mı diyordu? Görüyorsunuz siz de bindiğiniz zaman. Hiç din iman aklına gelmeyen adam çok. Kalk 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 ki ki ki. Yani dünya zindan edelim diye konuşmuyorum. Ama bu tehlike de var. Her yerde var da o zaman daha çok. Öyle Allah da biraz ya kendine gelsene ya. Nerede? Ondan için düşenle ölenle böyle de varsa, var demiyorum sakın yanlış anlamayın. Sonun ne olacak? İnananlara söylüyoruz tabii. Bunları hep düşüneceksin binerken bak. Besmele çekeceksin, öyle bineceksin. Evet.
Bu şekilde yolculuğunu tamamlarsan o zaman akıbetin hayır olur.